Demek baban hiçbir şey demedi.
Demedi işte, çocuğun babası aramış, vazgeçtik demiş.
Ha.
Çocuk da Duygu benim dünya ahiret bacımdır demiş. Ne desin babam bunun üstüne yani, bir şey dememiş adam.
O kadar yani. Başka hiçbir şey söylemedi.
Yo. Ne söylemesini istiyorsun?
<clears throat>
Sen benim ağzımı mı arıyorsun pilot?
Kim? Ben. Yok canım. Daha neler. Bak şimdi var ya, kalbimin iki kapakçığı birden koptu. Dinle bak gel. Gel gel. Gel bak. Bak çat. Pat. Küt. Çatırt. Hissettin mi? Hı?
Ya aşk olsun pilot ya.
Zaten aşk olmadı mı? Hı? Hazır baban yokken. Bir öpücük alsam. En kokulusundan.
Yuh, yuh. Sokak ortasında dur.
Ya ne olacak canım? Sanki bilmeyen mi var?
Doğru.
Pilot! Ne yaptın yine sen?
Merhabalar. Ne yaptım ben? Hiç biz Duygu Hanım'la şey yapıyorduk, konuşuyorduk biz sadece.
Ne oluyor baba?
Sen sus. Seninle sonra içeride konuşacağız.
Ne oluyor İlhancığım?
Yahu ne oluyorsa var mı? Pilot yine yapmış yapacağını. Gitmiş Duygu'ya yaklaştı diye çocuğu tehdit etmiş.
Ne yapmış?
Ne yapmışım?
Tehdit etmiş.
İlhancığım sakin olur musun? Kim kimi tehdit etmiş?
Pilot Zeki'yi tehdit etmiş.
İlhan Bey, bu tam da sizin düşündüğünüz gibi değil. Yani bu mevzu
Nasıl yani? Sen böyle mi alacaksın kızımı benden? İnsanları tehdit ederek mi? Cevap ver bana. Tehdit ettin mi etmedin mi?
etmedim.
O zaman niye bayıldı?
Biz böyle iki modern insan olarak biz konuştuk. Ben Duygu'yu seviyorum. Sen oğlum sen aradan çekil falan dedim ben.
Ondan sonra da düştü bayıldı öyle mi?
İlhan amca korkudan bayıldı o.
Oğlum sen karışma lan.
Ha, karış Hüdaverdi.
İlhancığım bir sakin olur musun lütfen? Bir yerine bir şey olacak, sakin.
Meral, ya hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Elindeymişken dövseydin bari.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İlhan Bey yani ben size söz verdiğim günden beri bende kaba kuvvet falan yok. Öyle bir şey yok yani. Değil mi lan Hüdaverdi oğlum konuşsana. Ben o Çocuğa vurdum mu lan ben?
İlhan amca, pilot abim o çocuğa hiç vurmadı. Korkudan bayıldı o. Takım elbisesi de battı hep.
Ha? Şekerden. O. Bu şekeri düşmüş. Bunun zaten şeker hastalığı var gibiydi bu çocuğun ya.
Fazla uzatma. Bu sefer son defa yırttın. Bak bir daha silah, tehdit, dayak mayak duyarsam Duygu'yu görmeyi unut. O kadar.
Karış dedi.
Anne, bak ev çizdim.
Aa, ne güzel bir ev. Kimin evi burası?
Ali amcanın evi.
Sen çok mu sevdin burayı?
Evet.
Burada kalalım mı?
Ali amca izin verir mi?
Aa, sen istedikten sonra.
İsterim.
Sen neden babanın gelmesini istemiyorsun? Hı? Kızgın mısın ona?